Nice kardeşim, gel bakayım, sen base mi atacaksın? Seni misilleme kurtarır mı sanıyorsun lan? Öyle bir dünya yok. Teki yersin kardeşim. Hadi. Bunu da kes. Güzel. Peki Gusion. İzle izle. Hazır mısın? Geliyor Mepek.
私のファンクラブに入るチャンス。
Kafasına be. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir arkadaşlar. Ben bomba gibiyim. Sola girdim. Tek tabancayım yine. Ve global bir yolculuğumuz devam ediyor ve uçuşa hazır mısınız diye size soruyorum. Nasıl bir uçuş? Ne uçması diyorsunuz? Arkadaşlar öyle bir Selena show yapacağım ki şimdi size. Öyle bir Selena oynayacağım ki uçacaksınız. Hazır mısınız? Hadi bakayım. Adam bana Hürkan diyor oğlum. Bak bir de şimdi stun yemeyeceğini falan sanıyordur ha. Beni tanıyor ya.
シャドウアビスにおいでよ。私 が勝 たせ てあげる。
Bak mal taklidi yapacağım size. Bir anda adamı stun atacağım ama sonra. Evet bekle bekle bekle. Allah'ın kafana derken. <laughs> Neyse dur bekle devam. Ben ne yapıyorum ben de bilmiyorum. <laughs> Tamam dur. Mal taklidini yaptım, izle şimdi. Bak izle. İzle. Sayın seyirciler. Atıyorum lan görmeden. Kafasına be. Stun'a bak. <laughs> Kudur. Adamım var ya, beyni yandı. <laughs> Dedi ki oğlum bu mal ne yapıyor dedi. Bu acaba Kitty değil mi dedi. Çünkü çok saçma şeyler yaptım, hareketler. Yani ben bile o an ne yaptığımı ben de anlamadım şimdi, itiraf edeyim. Tuşlara falan bastım, öyle bir şeyler yaptım. <laughs> Ondan sonra hemen geri çıktım. Şak diye adamın kafasına Kitty sniper arkadaşlar. İşte bu lan. Adamın beynini yakarım ha. Ne oldu Gusion? Benden stun yemen mi zannettin ha? O nasıl bir cümle oldu lan? Zannettim bir de, zannettim değil. Öyle yersin işte. O zaman bu Gusion'u kışkırtmadık mı arkadaşlar? Madem bizi tanıyıp bizimle dalga geçiyor. He? Kışkırtmadık mı? Bekle bakalım. Sen bekle. Bu arada şakasına diyorum ha. Adam Hürkan yazdı yani ama adama niye Hürkan diyorum? Hayırdır? <laughs> Onun intikamı alınacak. Yok ya. Allah Allah ya. Güzel dojladın ama. Bekle. Nereye kaçacaksın şimdi? Lan kaçacak lan, dur. Nice kardeşim, adam iyi oynuyor ha. Ölürsem de ölüm, hiç sıkıntı yok. Yeter ki Gusion ölsün. Güzel. İntikam yine alındı. Evet sayın seyirciler, yine bir kışkırtma hikayesinin başlangıcını izliyorsunuz. O zaman arkadaşlar şöyle unutmadan, çılgınca olaylar yaşanmadan önce, yani Gusion 10 kere ölecek yani ondan önce arkadaşlar, videoya şöyle beğeni atarsanız sevinirim. Selena iyi oynuyor bu arada Kitty bence. <laughs> Oğlum ne alaka lan? İyi oynayan başka Selena yok mu lan? Niye öyle diyorsun? Allah Allah. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sanki bütün iyi oynayan Selena benim. Öyle bir şey yok. Oğlum bazen karşıma Selena geliyor. Yemin ederim bir oynuyorlar bak, nefes aldırmıyorlar. Şakasına demiyorum, ciddi söylüyorum.
Yani tamam ben de iyiyim yani. Fena değilim şimdi yani idare eder bir Selena'yım tamam mı yani iyi Selena'lar var. Onu demek istiyorum arkadaşlar. Bence de çok gerginsin Cecilion. Ama midi sağlığı teşekkür ederim. Yani video izliyorsan adamsın kardeşim. Bak beni gör, beni gör. Bekleyeceğim, beni gör. Çok vuruyor lan. Bekle. Yes. <laughs> Oğlum kudurmuştur ha. Vallahi diyorum kudurmuştur. Zaten sinirlenmişti. Burada Carmilla sayesinde kestim. <laughs> Carmilla olmasa ölmüştüm de Carmilla olmasa zaten oradan çıkarım. Yani ben de ona güvendim. O yüzden Gusion kudur lan. Kudur lan. Hayırdır oğlum? Gürkan yazıyorsun bana. Gürkan lan benim adım. Allah Allah. Sen bekle. Daha yeni başlıyoruz Gusion. Bu Alice ne yapmaya çalışıyor şu an? Midi falan darlıyorlar da. Yukarıda bence olay çıkacak. Oraya bir gidelim. Oğlum o değil de rakip takım ne kadar güçlü lan. Bir bakınca şimdi oğlum dur. Ejderha geldi lan. Oğlum nereye gidiyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun kardeşim? Hop. Nereye geliyorsun lan? Benden izin aldın mı? Özür dilerim, kaç. Bekle. Kaç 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 takım bunlar bizi yer. Bekle bekle. Evet. Şimdi geri dönen Selena saldırısı. Gel bakayım sen kim artist yapıyorsun lan? Ejderhanı nasıl eltirsin? 4. Bunu da kes. Bekle. İyisin iyisin. Lan bu kim oğlum? Bu ne? <laughs> Bu nasıl bir takım savaşı ya? Herkes oradan geliyor, bir oradan çıkıyor, oradan çıkıyor. Bu neymiş kardeşim? Ama bu maç sarar ha. Ben size söyleyeyim bak. Rakip takım da iyi ha. Benim Cecilion beni bırakıyor diyor. Oğlum sun oğlum, ben varım. <laughs> Allah Allah. Ben varım kardeşim, Cecilion'a ihtiyacın yok. Burada Selena dururken ne Cecilion'u? Tövbe estağfurullah ya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Selena dururken Cecilion. Tamam. Tamam kardeşim. Şimdi bunlara şuradan bir yılanlık yapacağız. İzle.
私のファンクラブに入るチャンスをあげる。
Acaba şu çalı da olabilir mi? Bir bakalım. Sonra başımıza yanmasın. Okey. Burayı ittir. Eğer kuleyi tutmasa bile bu dalgayı almaya gelecek. Keseceğiz. %100 onu keseceğiz. Kurtuluş yok. İttir ittir. Bak geliyor. Dur. Kafasına be. Gel lan buraya. Çen farmı alacaksın. Ejderha nasıl ittirsin? 5. Hadi bakayım. <laughs> Çıkış yapıyorum. Kaç. Kuşun gelsene. Niye öyle yapıyorsun? Hayır hayır. Abi beni bırak. Aman diyeyim, Alice'den korkuyorum. Vallahi bunların savaşı çok güçlü ya. Öyle böyle değil. Bak Cloud gene gelmiş oğlum, manyak mısın?
なぜか月を見ていると。
Bekle. Hesaplanmış tuzak, gel bakayım. Alttan gelirsin. Ben de şöyle kafanı kırarım senin. Ama öldük arkadaşlar. Olsun bence worth çünkü Melisa şu an alttan acayip kasıyor. Ama ben anlamadım yani oğlum. İnsan bir üşenir lan. Alt koridordan gelirken bir der ki lan şimdi oraya kadar kim yürüyecek? <laughs> Oğlum adam kuleni açıyor lan. Allah Allah. Rahatlığa bak. Neyse konumuz bu değil. Konumuz ne arkadaşlar? Gusion kışkırtma konumuz ya. Ama bu maç kışkırtma yapmamız gerçekten çok zor. Çünkü rakip takımda Alice var, Angela var, Yuzong var, misillemeli Cloud var. Daha ne olsun kardeşim. Tek başına Angela Alice olsa zaten hani bildiğiniz win gibi bir şey oluyor. Adamlar üstüne fenasal bir takım da dizmiş.
Aha. Gusion Bey nereye gidiyorsunuz? Oğlum adam çok iyi dodge'luyor lan. Var ya bak bu kışkırtma sarar ha arkadaşlar. Gerçekten adam iyi dodge'luyor maçın başından beri. First'ı aldılar da. Bir çıkalım takım. Dodge'layan adamlara karşı oynamak daha güzel oluyor. Daha çekişmeli oluyor. Bence siz de daha çok seversiniz. Al sana bunu da dodge'la lan. He, he. Öleceğim mi? Bak çok temiz oynadım. Ya. Oğlum bak. Neyse öleyim ya. <laughs> Gusion'u kestim. Sıkıntı yok. 5. ölüşü gayet güzel. Mesela adam şu an çok iyi dodge'layan biri olmasaydı en az 7 kere ölmüştü. 2 kere daha fazla ölmüştü ama adam iyi dodge'luyor. Yalan yok. Rakip takım şu an at koşturuyor haritada gördüğünüz gibi. Yani bu maçta kışkırtma yapmak birazcık çılgınlık, delilik. Ama ben de birazcık çılgın ve deli olduğum için sıkıntı yok. Doğru yoldayız. Bir ölüm haberi daha geliyor ama ben nereye gidiyorum? Gusion'u kışkırtmaya. <laughs> Bekle Gusion. Oraya ittirir mi? Tamam bak oraya ittirecek, uzun çalıya girerken ağzının üstüne sniper kardeşim gel bakayım. Kudur lan, kudur lan. <laughs> Oğlum adama çok yükleniyorum ha. Ama hak ediyor. Hürkan diyor bana. <laughs> Yo vallahi alakası yok çok da. Ben şeyden dolayı daha çok şu an üstüne yükleniyorum. Böyle beni tanıyanlar karşıma gelip benden stun yemeyeceklerini falan sanıyorlar. Ama yiyorlar. Uf, onu da yakaladım. İntikam vakti lan. Gel lan buraya. Alttan gelip gelip beni kesiyorsun. Gıcık oldum sana. Çık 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 çık. <laughs> Arkamızda Alice mi var? Ben mi yanlış görüyorum? Doğru görmüşümdür. Oğlum bu Alice harbi sapık lan. Bak bir de kar sopası basıyordur. Bak şimdi hemen pozisyonumu değiştiriyorum. Üste geçiyorum arkadaşlar. İzleyin. İyi izleyin. Yılanı izleyin. Hiç sıkıntı yok. Selamun aleyküm. Oh. 2 tane free kill. <laughs> Bayılırım. Free kill'e bayılırım. Bir ısırıkta resmen 2 kill. Hop. Bir sniper daha geliyor sayın seyirciler. Ve triple atıyor. Olay budur. Güzel. İşte bu. Alın size Gürkan lan. Gürkan kim lan? Allah Allah. İsmim Gürkan. <laughs> Gürkan değil. Bekle. Bekle bekle bekle. Ama Yuzong'u kesebilir miyim? Yuzong'u kesemem oğlum. Adam tank kasıyor arkadaşlar. Nasıl keseyim onu? Şimdi nasıl lafı koyuyorum izle. <laughs> Hayırdır oğlum, sen oyuncu mu oluyorsun lan misile basınca? Çıldırtma beni ha. Bakın buraya birazcık dikkat. Bak şimdi izle. Karambole bir stun. Onun zorunası yok. Şunu bir keser misin? Güzel. O bize çok sorun çıkarıyor. Bak şimdi klona döneceği yere. Lan dönsene lan klona.
Bekle.
なぜか月を見ていると。
Gelecek milyona izle. Nice kardeşim. <laughs> Oğlum var ya adama ne musallat oldum belli değil lan.
髪を青く染めるのはどう思う？
Şimdi Gusion Can neredesin? Şurada mısın lan? <laughs> Yes be. Yes be. <laughs> Dur oğlum. Cloud beni bir bırak Allah aşkına. Al lan. Al lan. Allah Allah. Sülük gibi yapışıyorum kardeşim maçın başından beri be. Bir dur şu Gusion'un kesişimizin sevincini yaşayalım, konuşamadım. <laughs> Oğlum adamı var ya kafayı yedirttim ha. Harbi diyorum ne çıldırmıştır belli değil ha. Neyse dur şımarmayalım. <laughs> Okey güzel. Lord'u aldık. Content mi olacaksın diyor. Bu maçın content'i belli kardeşim. Bu maçın konusu Gusion delirtmek, çıldırtmak. He, oğlum sen sövdün mü ki la bana? Sen bana sövdün mü Cecilion?
私が好きなのはイケメン。
Ona göre konuyu değiştireceğim. <laughs> Konusu Gusion kardeşim ama hani sövdüysen bir konuyu değiştirebiliriz. Yok tamam sövmemiş. O zaman niye öyle yazıyorsun oğlum? Ne alaka? <laughs> Allah Allah. Lan ben ne ara 15 kilo aldım lan? Oha. Gerçi zaten arkadaşlar 16'sı Gusion zaten 15 kilo. Şimdi. Şuraya bir görüş. Aha vallahi geldi.
私が このアビスの意志よ。
Selamünaleyküm tıs. <laughs> Kudur lan. Sana var ya musallat oldum oğlum maçın başından beri var ya. Onu yazmayacaktın kardeşim. Maçın başından onu yazmayacaktın tamam. <laughs> Sanki oymuş gibi davranıyorum ya bir de sebebi. <laughs> Adam diyor ki lan adama iyi ki bir Hırkan yazdık. <laughs>
入るチャンスをあげる。
Adam diyor ki bu adam nasıl bir saçma salak şeylere sinirleniyormuş. Bu nasıl bir manyakmış diyor. Al kafana Cloud. Al kafana Cloud. Oh rahatladım. Cloud'u kesince de ayrı bir rahatlıyorum ha. Uy onu da yakaladım. Güzel. Ejderhaya dikkat edin. Aman diyeyim. Ne diyordum ben? Ha adam şey diyor ki şimdi. Lan o nasıl tutmadı? Hayır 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 sakın. Adam bir tane şey yazdı. Gürkan yazdık diye adamın yaptığına bak diye düşünüyordur kesin. Ama o değil yani sebebi aslında çok da umurumda değil arkadaşlar. Ne olmuş yani oğlum bak beni sal bir şey konuşuyoruz şurada izleyicilerimle. Benim sevdiceğim izleyicilerime bir şey anlatıyorum. Allah Allah ya. Bırakmıyorlar ya arkadaşlar. Sizinle arama girmeye çalışıyorlar, böyle olmaz. Yani Gusion'a öyle bir sinirim yok onu yazdığı için. Onu belirteyim. Sonra yorumlara gelip yok işte sen adam sana ne dedi? Yok niye sinirleniyorsun? <laughs> Öyle bir şey yapmayın yani. Bir tanesini tutayım yazayım şöyle. O bir tane tutacağım kişi de bu arada takım Gusion. O belirteyim hani o kişi Gusion yani takım. Ben neden MTC kadroya girmiyorum midlere? Çünkü şu anki meta iğrenç. Oyunculuk metası değil. Kolsuz bozuk hero metası olduğu için. Ona dikkat edelim. Hayır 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 sakın Gusion. Aman diyeyim. Bak büyük ihtimal Gusion ileriki çaldı ama Cloud'a oynarsam oyun kazandıracak hareket olacak.
Nice kardeşim, gel bakayım, sen base mi atacaksın? Seni misilleme kurtarır mı sanıyorsun lan? Dakika olmuş 18. 18 tane kilim var. Seni misilleme kurtarır mı oğlum? Öyle bir dünya yok. Teki yersin kardeşim. Hadi. Bunu da kes. Güzel. Peki Gusion. İzle izle. Hazır mısın? Geliyor Mepek.
私のファンクラブに入るチャンス。
Kafasına be. Sen Mepek misin lan? Şuna bakar mısınız sayın seyirciler? Ve Gusion yok oluyor. Yani ne desem bilemedim. Konuşamadım, dur. Bekle. Lan oğlum bırak. Oğlum öleceğim. Üf, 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 üf. Aa, ölüyordum lan. Vallahi ölüyordum ha. O son kesiş var ya. O son öldürüş. Gusion'un böyle ne denir sinirinin tepesi atır. Ne diyorum la ben? <laughs> Ona ne denir arkadaşlar? Böyle tam sınırda sınırda böyle kötü bir şey olur ya yani. Öyle bir şey işte. Ne bileyim şu <laughs> an konuşamadım. Neyse, MVP olmuşuz, hak ettik. 20 tane kill almış 18 dakikada. Bu Selena hatta ne yapsın? Ve maçın konusu Gusion kışkırtma ve Hürkan yazmasıyla hiçbir ilgisi yok ama Hürkan yazdığı içinmiş gibi davranıp adamı daha da sinirlendirdim. <laughs> Halbuki dediğim gibi benden stun yemeyeceğini düşünmüştür diye. O yüzden de iyice bir üstüne oynadım böyle. Hani beni tanısa bile yiyeceğini göstermek için. Umarım keyif almışsınızdır. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Hep benim bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir arkadaşlar. Selena ile şak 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 stun atmaya hazır mısınız diyeceğim ama dakika 1.53 ben birazcık şak şak stun attım. <laughs> Oraları görmediniz. Özür dilerim. Olsun. Sıkıntı yok. İzle. İzle. Ulan. Bu stun niye tutma? Neyse tamam, sakin. Stun tutmasa bile. Bak gelecek geri. Yok ya. Allah Allah ya Lunox. Lan lan lan. Ölüyor. Neyse arkadaşlar, adamı kestim mi? Kestim. Ve buranın ana konusu ne biliyor musunuz? Bakın iyi dinleyin. Her zaman stun'ınızın tutmasına gerek yok. Hatta bunu avantajınıza kullanabilirsiniz. Adam stun'ınız tutmadı diye üzerinde tuzak olmasına rağmen bir şey yapamazsınız sanıyor. Ama bilmiyor ki önemli olan şeyler işaretler. Şşş, çaktırmayın. Onlar bunu bilmiyor aramızda. Hih, lan lan. <laughs> Oğlum bu adam sinirlenmiş ha. Bana pusu atıyor. Ha? Oğlum kaçacak mı? Hiçbir yere kaçamaz lan. Öl lan. Ama bak ben ölmeyeyim. Ben ölmeyeyim. Oğlum bak Lunox bu ne? Aynı şekilde iki kere öldüm ya. Lunox'u kesiyor, adam beni kesiyor. <laughs> Tövbe tövbe. Şimdi adam iyi pustu, hakkını vereyim. Ama ben kaçtım. Sonra geri gelip öldüm. Ama o kaçtığı için geri geldim. Yani garip olaylar yaşandı. Şu an ben de anlamadım açıkçası arkadaşlar. Neyse hadi hard mode açıyoruz. Oyuna focus, let's go. Şimdi sıradaki hedefimiz ne biliyor musunuz? Lunox'u kesip ölmemek. <laughs> Hadi bakalım.
Midi itmeye gelir mi? Şurada olabilir mi? Yok. O zaman bence orada lan. Hadi lan ne olur lan. Yes be, gel bakayım. Çen puçumu atacaksın. Oğlum bak o bir kere olur. Tamam? O bir kere olur kardeşim. Bir de gitmiş aynı yere geri pusuya. <laughs> Yok ya. Yok ya Lunox. Allah Allah ya. Yılanların kralına aynı yerden iki kere pusu atmaya çalışmak mı? Tamam Lunox'cum. Kendin kaşındın. Yani benim suçum yok arkadaşlar. Gördünüz. Dedim ki.
シャドウアビスにおいでよ。私 が勝たせてあげる。
Ora boş. Ne oldu la? Ne gerçek attı lan? Turtle'a gelmem anlamında dediysen bir sakin ol kardeşim. Burada önemli işler başaracağım. Siz bir bana güvenin takım. İyisin. Bir de ben tuttum. Nice oğlum. Buraya açalım. Bu kuleyi açalım hemen. Gel gel gel. Mister. Mister vur. Lan sen geldi eyvah dur. Kule fokus. Tamam. Şimdi sana fokus. Yalnız o da sana fokusluyor. Ben de ona fokusluyorum. Tamam güzel. O da sana, anladınız? Espri. <laughs> Çok komik espriler falan, şakalar. <laughs> Ne kadar komik. <laughs> Bence gayet başarılı bir hareket yaptık. Turtle'a gitmedik. Ama zaten Turtle... Oğlum Turtle'a geldim de lan. Dağılmadı Turtle. Bu sene daha ne yapsın? Hadi oğlum. Tamam buna da. Bekle. Bunu bir aradan çıkart. Güzel. İzle şimdi. İkinci geliyor. İkinci geliyor. Hazır mısın? Hop. Kafasına sniper. Bu Selena ne yapsın bak soruyorum. Üste gidiyor. Üstteki XP koridorunu düşürüyor. Ondan sonra bir dakika durun. Oğlum sen Lunox, sen birazcık eşek gibisin ha Lunox. Yani sende bir eşeklik var. Kaşınma böyle var yani, bir kaşınışlar maşınışlar. Neyse ne diyorum? Önce XP'yi düşürüyorum. Ondan sonra kuleyi açtırıyorum. Sonra rakip ormancıyı düşürüyorum. Geliyorum Turtle'a. Turtle saymasak da olur. Oğlum ne oluyor lan? Bak ölürsem kudururum ha. Vallahi kudururum. Tamam. Okey. <laughs> Adamı tehdit edişe bak. <laughs> Ama işe yaradı. Adam korktu. Kudurmamı istemedi. Çünkü biliyor kudurursam hard mode açarım. Biliyor. Bak Lunox'a sinirlendim. Hard mode açtım mesela. Örnek. Oğlum ben cümlemi bitiremedim ya. Bir söyleyeyim artık ya. Bir övüneyim ya. <laughs> XP koridorunu kestim. Ormancı kestim. Alta gittim. Tank kestim. Ondan sonra ADC kestim arkadaşlar. Bu kadar. Ve bunları bir dakika içinde yaptım. Bak Lunox hala kaşınıyor. Al kanka. O adam bence bana aşık arkadaşlar. Yani ben olayı çözdüm. Bence bana aşık. Beni çok seviyor. O yüzden böyle hareketler yapıyor diye düşünüyorum. O adam üstte mi gider? Bir de geri dönüyor gibi. O zaman şuradan bir yakala bakayım. Yakalamadı. Ona var ya şuradan oynamamız gerek. Dur. Ama tuzağıma basacak oğlum bak. Zilong.
Geleceksen gel. Lan. Hayır abi özür dilerim. Beni görün, beni görün. Ne yapıyor? <laughs> Oğlum bu nasıl bir kapışma lan? Hadi gel buraya ittir. Hadi hadi istiyorsun gel, canım az bak. Hadi Zilong. Oğlum gelmeyeceksin mi lan? Adama ayar oldum bak. Şu an adama harbi diyorum ayar oldum. Gelecek gibi de hissediyorum. Ama gelmiyor. İlginç. Anam. Bak çıktığı yere bak. Allah aşkına çıktığı yere bak. Ödüm patlattı abi de. Tövbe tövbe. Kendisi de bence ne yaptığını bilmiyor diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz artık? Orası size kalmış. Aynı yerden aynı pusuyu yedim. Çünkü aklım Zilong'daydı. Kafam ona takıldı. Onunla ilgili konuşuyordum ki aklıma Lunox geldi arkadaşlar ve bir baktım ölmüşüm. <laughs> Let's go. İntikam zamanı. Beni zortlatışının intikamını alma zamanı. Hadi bakayım. Adamlara bak, bir ittiriyor, bir itiyor, biri çekiyor. Hadi. Gel bakayım. Anında intikam bak. Arkadaşlar bizdeki intikam oy, bak soğuk yemek yok. Konuşamadım. Oy, oy. <laughs> Konuşamadım, kusura bakmayın. Öyle intikam soğuk yenen bir yemektir falan. Onlar yalan arkadaşlar. Öyle bir şey yok ya. İntikamı sıcacık yiyeceğim. Böyle dilin yanacak. Selamünaleyküm. Tıs. Bana dalar. Of. Oğlum. Lan nasıl bir tek attı öyle? Oha. Oğlum ne biçim tek attım lan. Şu an var ya şoktayım ha. Oğlum kaçıyor lan. Bekle. Nereye kaçacaksın maymuncuk? He, nereye kaçacaksın maymuncuk? Beni kesmesin ha bu. Vallahi bir korkmuyor değilim. Hadi takım. Lan öl lan. Heh. Vur. Heh, güzel. <laughs> Adama bak oğlum ne oyaladı be. Arkadaşlar ben o Zilong'a ne tek attım. Oğlum tuzak var ya ne biçim vurdu lan adama. Vallahi ben öleceğini düşünmedim. Aa, çıldıracağım, kuduracağım. Şimdi kuduracağım bakın. Lunox. Tamam, sakin Gürkan. Şşş, sakin. <laughs> Ama bakın bahane olarak düşüneceksiniz de. Tam bak adam gerçekten güzel tısladı. Bak bu seferki çok iyiydi. Ama zaten oraya Q atıyordum tam. Neyse neyse bahane uydurmayacağım. Arkadaşlar yine farkında mısınız? Zilong hakkında konuşurken dikkatim Zilong'dayken pusu yedim. Yani bu bahane neyse ya ağlamıyorum. Neyse tamam. <laughs> Ama gerçekten öyle değil mi? Neyse ağlama sus diyorsunuz değil mi? Kudurdum diyorsunuz. Gülüyorsunuz değil mi? Evet kudurdum. Evet kudurdum. Şimdi Lunox'a intikam almam gerekiyor tekrardan. Tabii ki de kudurdum. Ama hep Zilong'un suçu bak. Zilong gene geldi oğlum. Adama ayar oldum. Vallahi ayar oldum adama ya. Her şey senin suçun Zilong.
İyisin, iyisin kardeşim. Bunu bir kes. Tamam, güzel. İnşallah Lunox'u oyun bitmeden bir kere daha keserim. Oğlum çok vuruyorsunuz ama. Oho. Çok fazla hasar yedik. Of. Tamam, burası temiz. Hadi bakalım. Fokus fokus oynuyoruz. Maçı kazanıyoruz. Hemen ciddi moda geçtim. <laughs> Ne yapayım, maçı vereceğiz. Bu ne oğlum? Layla falan da var karşıda. Maç şakaya gelmez ha. San var. O Layla'yı falan kesmem lazım. Aslında Kufra ölürse çok iyi olur. Ben arkaya fokus atıyorum. Tamam bak, oyun bitiren stun. Bu oyun bitiren stun arkadaşlar. Başka bir şey değil. Olay budur. Lunox da ölmüş. Gönül ister ki intikam alayım ama maç gidecek. <laughs> Çünkü Hyper Carry çok fazla var rakip takımda. Öyle hero'lardan ben şu an daha çok korkuyorum açıkçası. Hyper Carry dediğim şey de yani böyle, nasıl diyeyim size? Ya örneğin Layla arkadaşlar, anladınız mı? Öne geçti mi ya da late game oldu mu? Tamam arkadaşlar, geçmiş olsun. Bunu da kes. Oyun bitiren stun 2 kardeşim ve oyunu kazandırıyor. Olay budur. Yani böyle güçleri bitmiyor. Anladınız mı arkadaşlar? Da maç bitmeyecek sanırım. Üf, intikam stun'ı. Kes çek. Oğlum ölsün lan. Ne olur ölsün. İntikam stun'ı attım lan adama. Oğlum nasıl ya? Oğlum, ama arkadaşlar intikam alacaktım ya. Öyle oldu. Of ya. İntikam sayılır mı? Ama ölmedi ki. <laughs> Sayılmaz. Neyse bitir ya. Vallahi bu gece nasıl uyuyacağım bilmiyorum. Gerçekten arkadaşlar. Kötü oldu. Orada ölmesi gerekiyordu. Ama korkuttum. Öyle azıcık azıcık intikamımsı bir şey oldu gibi ya. Neyse tamam hadi. Oldu oldu arkadaşlar. Şş, oldu oldu tamam. Ben onu daha çok kestim. Tamam. Ben kazandım. Bana ne? Ben kazandım lan. Şu an nasıl kuduruyorum bir bilseniz. <laughs> Neyse 65 yıldız olmuşuz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Skor tablosuna da bir bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart, she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm